Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle süper bir video yapacağız. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Hazır mısınız yeni şeyler öğrenmeye ya da öğrendiklerimizi pekiştirmeye? O zaman haydi başlıyoruz. Bakalım nereye gidiyoruz? Aa, yine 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 Vahşi Batı'dayız. Ay çocuklar, bugün nesnelerin rengini öğreneceğiz. Kahverengi. Aa, acaba aşağıdakilerden hangisi kahverengi? Hmm, kahverengi, kahverengi, kahverengi. Aa, buldum çocuklar. Bakın burada bir tane ağaç dalı var, öyle değil mi? Ağaç dalı hangi renktir çocuklar? Kahverengi rengindedir, öyle değil mi? Evet, işaretleyelim mi? Biliyorum siz de biliyorsunuz. Süper. Evet, sıradaki gelsin. Ay çok komik ya. Bu da çamaşırlarla beraber gelmiyor mu? Çok komik geliyor bana. Turuncu. Bakın burada bir tane mercimek var çocuklar. Bu mercimek var ya, inanılmaz faydalı. Bence kesinlikle siz de tüketmelisiniz. Hele anneniz mercimek çorbası veya mercimek köftesi yaptığında mutlaka yiyin, tamam mı? Peki mercimek gibi turuncu renkte olan bu aşağıdaki varlıklardan hangisi acaba turuncu? Ma- kapak mı, portakal mı, pamuk mu, şeker, pamuk şeker mi, yaprak mı, limon mu, elma mı, zeytin mi yoksa üzüm mü? Evet çocuklar, portakal. Portakal turuncu renktedir, tıpkı mercimek gibi. Turuncu. Devam edelim, devam edelim. Mavi, şu denizin güzelliğine bakın çocuklar. Mavi renk, gökyüzü mavi, denizler mavi. E aşağıdaki varlıklardan hangisi mavi? Su şişeleri var ya hani, onların kapakları da mavi renkli. Evet, aynen öyle ve işaretliyorum mavileri. Sıradaki gelsin. Hih, kırmızı balon. Balonlara da bayılırım çocuklar. Balon ama rengi ne bunun? Kırmızı. Peki aşağıdaki varlıklardan hangisi kırmızı renkli? Doğru bildiniz. Buradaki elma var ya, elma. İşte o da tıpkı balon gibi kıpkırmızı değil mi? Kırmızı. Kırmızı balon, kırmızı elma. Geliyor sıradaki. Of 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 of. Havalar da ısındı. Yavaş yavaş dondurma da yemeye başlayacağız. Burada beyaz bir dondurma var. Peki aşağıdakilerden hangisi beyaz? Söyleyin. Pamuk mu, pamuk şeker mi, yaprak mı, limon mu, zeytin mi, üzüm mü? Çocuklar, bu görmüş olduğunuz var ya pamuk. Aslında pamuk bir bitki. O bilgiyi de vermek istiyorum size.
Yemyeşil bir bitki, sonra ondan böyle tohum gibi bir şeyler çıkıyor. Ondan sonra bir bakıyoruz içinde böyle pamuklar çıkıyor. Bizim bu evde annelerimizin yaralarımızın üstüne bastıkları şey var ya. İşte o pamuk bembeyaz değil mi? Tıpkı buradaki dondurma gibi. Beyaz dondurma, beyaz pamuk. Evet, beyaz rengi de öğrendik. Sıradaki gelsin, sıradaki gelsin. Yeşil. Yeşil peki çocuklar bunlardan hangisi yeşil? Evet, tabii ki yaprak değil mi? Yapraklar yeşil olur çünkü. Tabii ilkbaharda, sonbaharda sararıyorlar, dökülüyorlar, turuncu oluyorlar, kırmızı oluyorlar ama ilk çıktıklarında yapraklar yeşil olur. Yeşil top, yeşil yaprak, yeşil. Sıradaki neyim? Of, araba, mosmor bir araba. Mor araba, mor araba. Peki çocuklar bu aşağıdakilerden hangisi acaba mor? Söyleyin. Bu mu yoksa? Ha? Yok, bu değil değil mi? Yok yok, bu değil. Bu başka bir renk. Bakın üzüm. Tıpkı onun gibi buradaki araba gibi mor. Mor üzüm, mor araba. İşaretleyelim mi? Haydi bakalım işaretledik. Aferin bize. Sıradaki gelsin çamaşırlar eşliğinde. Bu çocuklar eskiden özellikle hala gerçi kullanılıyor. Evlerde ısınmak için kullandığımız kömür. Ay bir de şunu söyleyeyim mi çocuklar? Kömürden bir de elektrik üretiliyor biliyor musunuz? Onu birazcık daha büyüdüğünüzde belki öğrenirsiniz ama aklınızda kalması için söyleyeyim mi? Ben dayanamayacağım. Termik santraller var. Termik santrallerde kömürle elektrik elde ediliyor biliyor musunuz? Termik santrallerde kömürle elektrik elde ediliyor. Siyah kömür. E bunlardan hangisinin rengi siyah? Zeytinin değil mi? Siyah kömür, siyah zeytin. O zaman işaretleyelim. O da doğru oldu. Sıradaki gelsin. Güneş, sevimli bir güneş geldi. Güneşimizin rengi ne çocuklar? Sarı. Sarı güneş. Sarı. Peki bunlardan hangisinin rengi sarı? Pamuk şeker mi? Limon mu? Evet, tabii ki limon, öyle değil mi? Limon, sarı limon, sarı güneş. Sarı limon, sarı güneş. İşaretliyorum. Sarı. Ve galiba bu sonuncusu mu? Evet. Pembe. Pembe gül. E bu da pamuk şeker. Bakın pamuk şekerin de rengi pembe. E, çocuklar bu birazcık zararlı ama. Çok fazla yemeyin olur mu? Arada sırada böyle belki. O da anneniz izin verirse tabii ki. Pembe gül, pembe pamuk şeker işaretleyelim mi? İşaretledik. Aferin bize.
Ay çocuklar, bitirdik mi? Bitti. Of, skorumuz on. Tam on tanenin onunu da doğru cevapladık. Cevapları göster diyorum. Vallahi merak ettim. Ay hepsini doğru yapmışız çocuklar. Aferin bize. Ay dur dur, aşağı doğru da varmış. Gelelim. Hop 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 hop. Hepsi doğru. Şuna bakın. Aferin bize. Sevgili çocuklar, yine videomuzun sonuna geldik. Ama siz şunu çok iyi biliyorsunuz. Ben sizin gerçekten eğlenirken öğrenmenizi çok istiyorum. Ve hepinizi çok seviyorum. Hepiniz benim için çok kıymetlisiniz. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zilin sesini açmayı unutmayın, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi koskocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.